Efendim merhaba. Bu programı pazar günü çekiyorum. Onun için iyi pazarlar diliyorum. Size iyi hafta sonları diliyorum. Umuyorum ki iyi geçiyordur hafta sonunuz. Birinci konuşacağım konu bu altılı masada çatlak mı var? Altılı masa bir çatlağa mı yol açıyor? Buradaki farklı farklı davranış biçimleri, örneğin Meral Akşener hanımefendinin Ekrem İmamoğlu'nu bu denli destekliyor olmuş olması, acaba Meral Akşener'in kafasındaki aday Ekrem İmamoğlu mu diye çok konuşuluyor. Ben de işte bu konudaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istemekteyim. Şimdi bu tartışmaları ele almadan önce şunu söylemeliyim. Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kere stratejisinin ne olduğunu ortaya koymak gerekiyor. Hiç kuşkusuz ki altılı masadaki siyasi parti liderleri de Erdoğan'ın temel stratejisinin ne olduğunu tabii ki çoktan çözdüler, çoktan belirlemiş oldular. Umuyorum ki bunu belirlemişlerdir, buna uyanmışlardır diye düşünmekteyim. Peki Erdoğan'ın stratejisine muhalefetin çoklu aday göstererek seçime girmesi. Onun arzu ettiği husus odur. Çünkü çoklu aday demek masada çok ciddi biçimde tartışma demektir. Şimdi baştan beri liderlerin söyledikleri, Kemal Kılıçdaroğlu da dahil olmak üzere, efendim buradaki Cumhurbaşkanı adayının masada belirleneceği, yani bu 6 kişinin karar vereceği şeklinde. Meral Akşener'in ise Ekrem İmamoğlu'na bu türlü destekler veriyor olmuş olması şöyle yorumlanıyor. Mansur Yavaş'tan aradığını bulamadığı deniyor. Yani Mansur Yavaş'ın açık net biçimde Cumhurbaşkanlığı konusunda ben adayım ya da bu konuda gönüllülük gösterdiği konusunda herhangi biçimde bir işaret bile vermemiş olması Meral Hanım'ın Ekrem Bey'e <clears throat> dönmesine neden oldu deniyor. Bunu İYİ Parti içinde de söylüyorlar, Cumhuriyet Halk Partisi içinde de söylüyorlar. Öteki partilerin içinde de cılız da olsa bu şekliyle ifade edenler var. Şimdi burada tabii temel sorular ve sorunlar ortaya çıkacak. Onu daha sonra konuşacağım size. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Kemal Kılıçdaroğlu olursa ve seçilirse tabii ki istifa edecek. Bu sefer CHP'nin genel başkanı kim olacak diye de çok ciddi bir soru var Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde ama onu daha sonra konuşacağım sizinle. Şimdi bu tartışmalar yapıldığında Ekrem İmamoğlu şunu söyledi. Ben CHP'liyim. Her CHP'linin ailesinin lideri olan Sayın Kılıçdaroğlu adaydır. Bunu niye söyledi? Bir önceki videoda hepimiz biliyoruz, paylaşmıştım da sizinle. İşte bütün televizyonlar, medya yıkıldı zaten. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu bizimle Ekrem Bey arasında benimle baba oğul ilişkisi var dedi. Erdoğan da bunun üzerine Bay Kemal oğluna sahip çık, kendisine başka ebeveynler arıyor diye ifade verdi. Bu türlü bir ifadenin sonunda işte Ekrem İmamoğlu da kıskanmaya devam etsin. Biz daha çok sarılacağız şeklinde ifadeler var. Peki, şimdi bütün bunları <clears throat> bir kez daha size anımsattıktan sonra ifade edeyim. Altılı Masa'da acaba çatlak Ekrem İmamoğlu'nun adaylığıyla ilgili konuşmayla mı ortaya çıkar? Yoksa Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Parti Genel Başkanı sıfatıyla adaylığını masaya getirmesi, götürmesi ya da CHP'nin kurmaylarının bunu ısrarlı biçimde dile getirmesiyle mi ortaya çıkar diye sorarsanız benim kişisel düşüncem şudur. Bu masadaki çatlak Ekrem İmamoğlu adaylık meselesiyle çıkmaz, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık meselesiyle çıkar diye düşünüyorum. Neden? Çünkü çok anlaşılabilir bir şey. İşte Meral Hanım da bir siyasi parti lideri olmuş olması nedeniyle buradaki yükselişinin Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla değil, kendisinin kamuoyu önünde ben işte gösterdiğim şu aday bak desteklendi biçimindeki çıkışıyla olur. Ben düşüncenin öyle olduğunu, kafalarındaki düşüncenin böyle olduğunu düşünmekteyim. Ama Ekrem İmamoğlu'nun konuşmalarına da baktığımda şunu görüyorum. Efendim, aynen Yeniçerilerde olduğu gibi işte iki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Burada ha diyeceksiniz ki ne yapacaktı peki bu adam? Hani çıkıp açıkça ben adayım diyecek hali yoktu ama baştan itibaren hep bunu anımsattı durdu. Şimdi gördüğümüz bir de bir husus var. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na işte bir terörist unsurlu, tırnak içinde söyledim, terörist unsurları yerleştirdiği şeklinde işte son rapor kamuoyuna açıklandı. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunulduğu da ifade edildi. Ben şöyle bir ifadem var efendim, açıkça söyleyeyim. Burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na kayyum atama peşindeler. Daha önce de söylemiştim. Artık herkes de biliyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi o kadar büyük ki ve seçime giderken net, açık, net, açık İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na sahip olmak istiyorlar. Tabii bunu söylerken Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde de yine tartışma yaratan ifadesi şu Ekrem İmamoğlu'nun: oyuna girebilecek ve skoru değiştirebilecek bir oyuncuyum. Teknik direktör beni oyuna sokar ya da sokmaz bilemem. Ama ben hazırım. Şimdi demin ifade ettim işte. Tartışmalar bu konuşmalar üzerine yürüyor. Ama efendim, eğer bir strateji belirleyecekseniz ki sonuçta 6 partinin genel başkanı o masada oturuyor. Hiç kuşkusuz ki aday olamayacak şahıslar üzerine siyaset gütmek, taktik uygulamak, strateji geliştirmek olamayacak bir şeydir. Bu çok yalan yanlış bir iş. Çok yalan yanlış bir iş. Sanıyorum ki herhalde onlar da artık bu kadarını akıl ediyorlar diye düşünüyorum.
Şimdi bu döneme baktığımızda geliştirilen düşünce sistematiği nedir? Daha önce Canan Kaftancıoğlu'na siyasi yasak kararı verilmişti ya. O dönemde AKP MKYK üyesi Şamil Tayyar'ın paylaştığı bir tweet vardı. Gerçi sonradan o tweet'i sildi ama bakın o ibret verici bir cümledir diyor. O zaman demişti ki seçim süreçleri böyledir. Ordu ve yargı dahil bürokraside çoğunluk izler, havayı koklar, ona göre pozisyon alır. Bizden dediğin kadroların kimden olduğunu başın dara düşünce anlarsın. Özetle Kaftancıoğlu kararındaki ince işçilik ne çok şey anlatıyor. Bu paylaşımı yapmıştı ama daha sonra sildi. İşte YSK Başkanı'nın yapmış olduğu o konuşmada var ya, Ekrem İmamoğlu'nun adını vermeden ama Ekrem İmamoğlu ile ilgili olan soruya verdiği yanıt işte bize tam da bunu gösteriyor. Biliyorsunuz YSK Başkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üçüncü kez bu adaylığıyla ilgili olarak konuda sorulan soruya bir yanıt vermedi. Zaman zaman bunları efendim konuşacağız, bunları paylaşacağız. Peki, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir de altını net çizerek söylüyorum, kurmayları dahil olmak üzere, tabanı dahil olmak üzere çok net söyledikleri bir husus var, o da şu: Cumhurbaşkanı adayımız, Genel Başkanımız Kemal Bey olmalıdır. Tamam. Şimdi burada çok ciddi bir biçimde başka bir tartışmayı ifade edeyim size. Belki daha sonraki bir konuşmada söylerim. Çünkü CHP'lilerle o kadar çok konuşuyorum ki çok özetleyeceğim çıkardığım sonucu. Diyorlar ki biz artık hizipçilikten bıktık. CHP'nin içine baktığımız zaman hani Kemalciler, Ekremciler, Mansurcular bu tür tartışmanın dışında olmak üzere CHP'nin içine baktığımız zaman Alevicilik yapanlar, Karadenizlicilik yapanlar, bunlar bir lobi, Kürtçülük yapanlar, bunlar içinde en zayıf olan işte Atatürkçülük yapanlar, yani Atatürkçü olanlar, Kemalist olanlar, en zayıf olanlar bunlar. Ama bu partinin kökü kökeni Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin kendisidir. Yani uzun sözün kısası, buradaki temel duruş, temel ideolojik bakış, üzerine oturulması gereken eksen Kemalizmdir. Ama bugün biz kendi partimizi de tanıyamıyoruz şeklinde, bakın partinin içinde de bu tür tartışmalar var. Peki öte yandan bu seçim çantada keklik mi? Şimdi televizyonlara çıkan, ben bakıyorum işte Halk TV, Tele1, KRT konuşanlar, Fox'ta da çıkanlar öyle bir ifade kullanıyorlar ki sanki bu seçim çantada keklikmiş gibi. Doğru, bak doğru. 2023'te ben ta 3 seneden önce söylemiştim Habertürk'te. Bir de altın çizerek net söylüyorum, Resul Tosun Bey de yanımda oturuyordu. 2023'te Tayyip Bey yok. 2023'te AKP artık eski gücündeki bir parti değil ki ondan sonraki seçimde zaten siyasal yaşamımızda olmayacak. Ama Buradaki ana hususlar nedir derseniz işte muhalefet parti liderlerinin doğru düzgün masada durmaları. Bu masayı dağıtabilirler mi? Hayır efendim, masayı dağıtamazlar. Çatlak çıkar ayrı bir şey. Kim ki masayı dağıtırsa bunun vebali, günahı çok büyüktür. Bir daha seçmen, bırakın onu siz, yani Türk halkı bunu bağışlamaz. Nedenine gelince artık bu 20 yıllık süreçteki bu siyasetten ve uygulamalardan gerçekten, gerçekten bıktık usandık ve eğer bıktık usandık diyorsanız o zaman ve bunu söylüyorsa eğer muhalefet ve bu partinin genel başkanları bunu yapmalılar. Şimdi efendim bakınız. Size bir arşiv, 1 Ekim 2012 tarihli Milliyet Gazetesi'nin 16. sayfası. 63 maddelik vizyon diyor AKP. Şurada bir fotoğraf var. Ne olur bir dikkatli bakar mısınız? Fotoğrafta oturanlar kimler? İşte Bülent Arınç Bey var, Ali Babacan Bey var. Oradaki müthiş bir işte hepsinin yüzlerindeki gülümsemeye dikkatinizi çekiyorum. Mesela burada 2023 işte AK Parti siyasi vizyonunda parti kapatmak yok deniyor. Partilerin kapatılmasının kaldırılması, parti kurulması, kısıtlayıcı yasaklı maddelerin kaldırılması gibi bunları söylüyorlar ve diyor ki siyasete katılmanın önündeki tüm engelleri kaldıracağız. Partiye değil gerçek kişilere ceza verilecek. İyi güzel ne oldu? Uyguladınız mı? Hayır, tam söylenenlerin tam tersi. İşte dokunulmazlığa kriterler getiriliyor. Bu kriterlerin ne oldu falan. Bunların hiçbirisi uygulanmadı. Ve uygulanmayacak zaten. Şimdi <clears throat> bu 2012'deki sevgili arkadaşlar 63 maddelik bu vizyon, yani AKP'nin 4. olağan büyük kongresinde açıklanan bu vizyon belgesine baktığımızda daha o gün belliydi ki Tayyip Bey Cumhurbaşkanlığına gitmek istiyor ve üstelik tek adamlığa gitmek istiyor. Bu fotoğrafta gördüğünüz şahsiyetler de onu zaten onaylamışlardı. Bugünkü, dünkü bir konuşması var Ali Babacan'ın, bugünkü medyada bulabilirsiniz. Diyor ki keşke o zaman ben sesimi yükselterek kamuoyunun önüne çıkıp deseydim ki sakın evet demeyin. Ama 2015'te konuşmama kararı almıştım politik olarak. İyi güzel konuşmama kararı aldın beyefendi. Gelinen noktaya bak. Bugün verdiğiniz mücadeleye bakınız. Bütün bunların sonucunda ne olacak, ne bitecek bunu da göreceğiz. Bir de altını net çizerek söylüyorum. Bu kongrede son kez genel başkanlığa adaylığını ifade etmişti Erdoğan ama işler öyle yürümedi. Gördüğünüz gibi geldiğimiz nokta, geldiğimiz yer neresi? Şimdi efendim ayrıca da bir takım tartışmalar da var işte bu anayasayla ilgili, değişikliklerle ilgili. Başka bir arşiv, Posta Gazetesi. Kaç yılı? 2010 yılı 4 Eylül.
Diyor ki başörtüsü konusunda başbakan önce anayasayı çok iyi okusun. Güçler ayrılığı ilkesi demokrasinin özüdür. Başbakanın milletin kafasını bulandırmaması gerekir. Sorun bir yasa sorunu değildir. Yasa ile kılık kıyafet düzenlenmez. Beyefendi, yasa teklifini kim yaptı? Yasayla düzenleme meselesini bak. Demek ki hepsinin kafası karışık. Bu kafa karışıklığı yüzünden bizim hayatımızı ne hale getiriyorlar. Vatan Gazetesi 4 Eylül 2010. Şimdi burada Devlet Bahçeli'nin şunun ifadesini paylaşmak isterim sizlerle. İşte MHP lideri bu referandumla ilgili konuşuyor. Dedi ki anayasa değişikliği uzlaşmayla yapılabilir. Şimdi uzlaşmayla mı yaptırıyorsunuz? Bunu böyle yapmadığına göre senin bir gizli hesabın, gizli bir niyetin var demektir. Bu gizli niyetini millete söyleyemiyorsun. Ama artık millet anlamaya başladı. Senin niyetinde ne olduğunu zorluyor ve öncelikle de açılım adı altında Güneydoğu'da yaşayan Türk kökenli vatandaşlarımızı kandırıyorsun diyor. Efendim, şimdi geri dönüp baktığınız zaman medya ve arşive, ki zamanla bak paylaşacağım. Burada çok önemli, işte şu, ben hep saklarım doğal olarak çünkü bir gün gelir toparlanır. Çok yakın bir dönem 2022 10 Aralık Karar Gazetesi. Çünkü burada efendim Taha Akyol Elif Çakır'ın Karar TV'deki programına katıldı. Devlet bir şey söyledi Kemal Bey. Daha sık toplanmalı, bazı kararları daha önceden almalıyız. Almalıyız. Ve yine diyor burada konuşmada dedi ki başörtüsünü yine istismar etmek istiyor. Ama tuzağa düşmeyeceğiz. Bir bakalım efendim. Göreceğiz tuzağa düşüp düşülmeyeceğini. Ya bu referandum döneminde de Selahattin Demirtaş'ın bir konuşması vardı. 7 Eylül 2010 tarihli Milliyet gazetesinde bu boykot ifadesini kullanmıştı. Boykot referandumun emniyet sübabı, yani bir evet bir hayır diyecekler. İşte bir de boykot. Peki bu seçimde boykota gidilirse ne olur gibi çok ciddi biçimde 15 dakika mı oldu peki? Çok ciddi biçimde sıkıntılar olacak. Şimdi efendim 2023 seçimine bakalım. 2023 seçiminin sonucu acaba 2002'deki seçimin sonucu gibi olur mu? Bu soru herkesin kafasında. Yani buradan kastedilen ne? İki şey A şıkkı. 2023 seçimi yine AKP'nin burada ezici çoğunluğuyla da üstünlüğündeki ezici çoğunluktan kastettiğim şey şu: %34 aldı ama meclisin kaçtı? %68'iydi. Hep öyle söylüyor. Galiba %68'i. Her neyse. Bir fazla bir eksik. Efendim oradaki milletvekillerini sayısını ele geçirmişti. Yani uzun sözün kısası. Çoğunluğu ele geçirmişti. Ama acaba bugün de aynı şekilde olur mu? Bakın efendim. 2002 seçimindeki sonucun muhalefet partilerinin lehinde olması için, başka bir deyimle Millet İttifakı'nın lehinde olabilmesi için AKP'ye ve MHP'ye, şimdi MHP'de dahil ediyorum buna, oy verenlerin bir kısmının Millet İttifakı bileşenlerine oy vermesi gerekiyor. Şimdi bunu sağlayamadığınız sürece, yani bu geçişi yapamazsanız bunu başaramazsınız. Şimdi bizim tarihimize geri dönüp bakın, bunların başarıldığı dönemler, hangi dönemler ve ne oldu ne bitti sorusunun cevabı şurada yatıyor. Her zaman söylerim, strateji belirleyecekseniz tarihi sağınıza, coğrafyayı solunuza koyun. Tabii burada coğrafyaya gerek yok. Burada tarihi, siyasi tarihi doğal olarak bir tarafınızı ister sola koyun, ister sağa koyun, her neyse durumunuza göre bakarsınız ona. Efendim ona baktığımızda neyi görüyoruz? Cumhuriyet tarihinde işte bizim Cumhuriyet'in ilk döneminde 3 tane parti kuruldu. Cumhuriyet Halk Fırkası kuruldu, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruldu. Bir de Serbest Cumhuriyet Fırkası, yani Liberal Parti Türkçesi kuruldu. Bak ne oldu? Halk yığınına geldi. Son iki partinin üzerine yığıldı. Onlar kapatıldı. İşte yasalar dendi, o dendi, bu dendi. Sonra 1945'e gelindi. İşte Demokrat Parti kuruldu. Seçime girildi. 46 seçimi nedir? Hep söyledik. Ayıplı bir seçimdir. Ama ondan sonra bundan büyük bir ders alındı. Bakın bundan çok büyük ama çok büyük bir ders alındı. Onu 1950-1954 seçimi 46'dan sonra işte 47'de yapılan düzenlemeyle ne oldu? Demokrat Parti iktidara geldi. Yani bakın bunu niye anlattım biliyor musunuz? Bir muhalefet partisi doğru işler yaparsa ve halk eğer iktidardan da bıkmış, usanmışsa bakın yöneliyor. O halde Millet İttifakı bileşenlerinin de bugünkü Cumhur İttifakı bileşenlerine başka bir deyimle aslında tabii doğrudan doğruya AKP demek gerekiyor. Doğrudan doğruya Erdoğan demek gerekiyor. Bu 20 yıllık uygulamanın sonunda eğer gelinen yer şurası ise işte ekonomik olarak her şey ortada. Arap dünyasından, yani Orta Doğu'dan sürekli olarak bir para gelişinden söz ediliyor ki işte ocağın başında yeniden bir şeyde Katar'dan bir şey, basının bir kısmı 2 milyar dolar diyor, bir kısmında 2 milyar euro diye yazılıyor. Muhtemeldir ki dolardır o. İşte böyle bir paranın geleceği, işte swap anlaşmasının yapılmış olduğu falan ifade ediliyor. Öte yandan yine bu ekonomiyle ilgili başka adımlar atılıyor. Bunların hepsinin sonucu neyle ilgili? Bunların hepsinin sonucu çok doğal, çok anlaşılabilir. 2023 seçimini ben ne yapsam da kazansam sebep çok net, çok açık. Her ne kadar Erdoğan işte bu benim son kez adaylığım, son seçimim gibi cümleler kurduysa da bilemiyorum ne kadar inanılır, ne kadar inanılmaz bir şey diyemem. Tanrı kime ne ömür veriyor onlar da belli olmaz, o da ayrı bir şey. Ama bütün hedef nedir? Bu 2023'teki seçimi kazanabilmek. Çok açıkça söylüyorum, daha önce de söyledim.
Erdoğan'ın ve buradaki çevrenin son derece büyük korku, kuşku, endişesi var seçimin kaybedilmesi konusunda. Çünkü işte beşli çete diye muhalefetin ısrarla söylediği müteahhitler ve başkaları o kadar çok bu parasal işlerin içinde oldular ki ve hep muhalefet şunu söylüyor: hukuksuzluk, işte yasa dışı işler oldu, onlar oldu, bunlar oldu. Bu uyuşturucu baronlarıyla ilgili de Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte Kayseri'de de bir konuşması vardı. Kadınlara konuştu. Korku, kuşku, endişe bu. Ha, tabii ki masaya baktığınız zaman masada efendim bu çatlak şöyle bir boyuta ulaşır mı? Yani daha genişler mi? O da şu. Kemal Kılıçdaroğlu iddialı. Ben diyor işte mahkemelere gideceğim, bunların peşini bırakmayacağım. Gerek Türkiye'de gerek işte uluslararası arenada. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine ifade edilen işte Ekrem Bey olursa, Mansur Bey olursa da sürdürür mü? Mansur Bey de bir hukukçu, bunun peşine düşer diye bir değerlendirmem var. Bakalım efendim, şöyle noktalayayım konuşmayı. Evet, Meral Hanım Ekrem Bey'i ortaya sürüyor ama masaya getirmiyor. Bakın, ortaya sürüyor ama masaya getirmiyor. Siz de bu konuşmayı yapacağımı bir İYİ Parti milletvekili paylaştım. Kendisine fikir sordum. Dedim ki gerçekten Meral Hanım açık seçik biçimde Ekrem İmamoğlu benim adayımdır diye ifade ediyorum. O da dedi ki bakın bu ifade, kim bunu söylüyorsa Meral Hanım'a karşı çok büyük haksızlık yapıyor. Kesinlikle, kesinlikle hiç isim telaffuz edilmedi. Meral Hanım kendi tavrını söyledi. Yani artık onlara altını çizmeme gerek yok, yinelememe. Uzun bir konuşma yaptık telefonda kendisiyle. Ama peki dedim, Kemal Bey adaylığını açık net biçimde masaya ortaya koyarsa ne olur deyince aynen yanıt şu oldu: no comment dedi. Yani Türkçesi de yorumsuz. Buna ben hiçbir şey söylemem anlamıyla ve konuşmamız işte böylece noktalanmış oldu. Ha, masada tekrar söylüyorum, çatlak olur, belli ki olacak ama dağılma söz konusu olmaz. Bakın, dağılma söz konusu olmaz. Ayrıca da çok açıktır düşüncem, ifadem. Hep söyledim, bir kez daha söylüyorum. 2023 seçimi Türkiye Cumhuriyeti, laik Cumhuriyet'in son şansıdır. Son şansıdır.